Merhaba akşam birlikte Roblox'ta anime simülatör oynuyoruz ve benim tilkim niye hep zıplıyor? Oyun bozulmuş. Abla neredesin?
Sen şu kalplerini değiştir.
Niye?
Başka bir şey yap.
Tamam.
Sen neredesin? Heh, gördüm seni, geldim. Bak buradayım. Bak ben de zıplıyorum.
Hani? Aa, ne haber? Yanıma gelsene.
Hadi ben gittim.
Gel gel. Ya,
Yok, sandık alacağım.
ya gel tamam.
Sandık alacağım.
Benim yanımda alırsın.
Abi yürü git.
Ya abla küserim seninle ha. Arkadaşlar bu arada bu hep böyle yapıyor.
Yürü git.
Hadi gel.
Ya yürü git.
Ya abla küserim ha.
Çiçek alacağım.
Aa çank.
Çiçek alacağım. Aldım. Dırıdım. Bak sarı.
Hadi bakayım. Dur. Dur dur. Bakayım. <laughs> Öldürmüşüm.
Ya salak mısın?
Ben de öldürmeye çalışıyorum bu arada. Aa, sandıkların hepsi benim.
Ya yürü git.
Sandıkların hepsi benim. Benim benim.
E sen benim hangi hayvan olduğumu şimdi görmeyeceksin ki.
Görüyorum ki hayvansın işte. <laughs>
Sen bittin dedim.
Bittim oğlum. Bittim.
Bittin ölüm.
Arkadaşlar bu benim hesabım çok kıskanıyor.
Ölüm.
Aşırı derecede hem de.
Bas git. Hele bas git.
Doğru söylüyorum.
Hele bir sus. Hele bir vallah de.
X P geldi ya.
Hele bir vallah de.
Balık. Balık.
De vallah.
De valla.
Vallah.
Valla.
Billah.
Arkadaşlar bu cins cins konuşuyor bu arada.
Kes lan.
Oo, kostüm geldi.
Hele bir e, okey de.
Okey. Look.
Öyle denimiz okey. Söyle bakayım. Sen yüz bir hele bir söyle yüz bir okey biliyor musun sen?
Okey. Biliyorum. Sen biliyorsun.
Bilmiyor musun? Yalan söyleme. Hesaplamasını bile bilmiyorum lan.
He.
Ben hepsini biliyorum. Normalde de yüz biri de. Neyse bu konuyu burada kapatalım.
Yine penguen kostümü geldi. Ama bende olduğu için.
Neyse bu konuyu burada kapatalım.
Niye?
<laughs> Boşver.
Arkadaşlar bu deli olmuş.
<laughs> Ya yine bana da penguen kostümü geldi ikidir.
Gördüm.
Ne?
Pembe tilkisin.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Arkadaşlar gördüm.
Evet.
Kapı çaldı arkadaşlar, bir dakika.
Anne açtı, anne açtı.
Arkadaşlar döndüm şu anda. Oğlum burada.
Dönmeseydi keşke. <laughs> Evet tak diye kalaydın.
Ben bunu videoya getirmekte yanlışlık yapmışım.
Sus lan. Hele bir git.
<laughs> Arkadaşlar.
Hele bir sus.
Benim karakterim durmadan zıplıyor ve chest gördüm.
Arkadaşlar hele bir benim hep böyle oyunlarda olmamı istiyorsanız hele bir beğeni atın. Bakın ne kadar çok istiyorsunuz. Hele bir beğeni atın hele bir.
<laughs> Şimdi hiç kimse beğeni atmaz.
Yok yok arkadaşlar benim oynamamı istiyordur. Hele bir beğeni atsınlar göreceğim.
Ş ş ejderhaya bak, tek atıyorum. Bak. Vuramıyorum oğlum ejderhaya.
Tövbe tövbe <laughs> burada ne oluyor? <laughs> Çıktım buradan. Lan niye vuruyorsun?
Ee, ölmedi. Çocuğun canı bir milyonmuş.
Neredesin sen?
Uy, ne pek ben kardeşim.
Neredesin?
Sen niye anlamıyorsun? Arkadaşlar şu anda hemen ben bir, bir tane daha çocuk gördüm. Bunu öldüreceğim.
Neredesin sen?
Ay ya düzgün konuş. Bu da oyundan çıktı.
Hele bir sus ya. Hele bir hele bir hele bir.
Arkadaşlar şöyle hemen. Gelin. Ne haber kurt? Kurt.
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 Kurt. Zort.
Kurt değil. Öyle o öyle söylenmez, o böyle söylenmez. Kurt.
Vuramıyorum, kurt çok güçlü.
Kurt.
İşlemiyor.
Kurt.
Al benim karakterimi bir öldürsene.
Gelsene.
Neredesin? Kara haritasındayım ben. Oha sandık.
Gel buraya ya. Ben de sandık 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 sandık.
İlk defa mı buluyorsun?
Yok, üçüncü oluyor bu.
Niye o kadar seviniyorsunuz ama?
Çünkü sandık sandıktır. E sandık neyden yapılır? Tahtadan. Tahta neyden yapılır? Ağaçtan. Ağaç neyden yapılır? Fidandan. Fidan neyden yapılır? Tohumdan. Tohum neyden yapılır? Neyden yapılır?
Allah'tan.
Allah. Allah da hiçbir şeyden yapılmadığına göre Allah tek ve birdir. Arkadaşlar Allah tek ve birdir. Bunu bilin.
Evet. Sanki bilmiyorum.
Bunu bilmiyorsanız Allah'ı sevmiyorsunuz.
Sa sen niye şimdi bunu dedin? Ben bilmiyordum.
Evet bilmiyorum.
Gülüş. Arkadaşlar bunun gülüş şekli çok cins ya. Gülme sen. Bu da arkadaşlar toka taktım.
Ya he he.
Taktım. Sen bunu öldürebilir misin he? Öldürebilir misin he?
Evet.
Öldür.
Neredesiniz?
Bak burada.
Ora nere?
Bu, bu boss.
Ya neredesin?
Aa, ölüm ölüm ölüm. iki bin iki bin bilmem kaç.
Ha buga girdi.
Zaten buradaydı videonun başından beri daha yeni mi öğreniyor acaba? Yine sandık, yine yine sandık, yine sandık. Bu arada sen neredesin? Korsan, korsanların olduğu yere gelsen.
Ağaç evin oradayım ve burada bir tane köpek var.
Köpek.
Köpek.
O benim köpek.
Top kek. Aa.
Ne çıktı? Yine bir penguen.
Of, nerede bu?
Ben karakterimi değiştireceğim.
Ramazan nerede bu?
Ne?
Şey bu hıyar.
Hangi ne hıyarı?
Hıyar demiyorum, yer diyorum. Can hıyar çekti herhalde.
Allah zıplıyor bu. <laughs>
Aa, kuyruğum çok güzel gözüküyor. Bak. Ya şu korsan şeysi nerede?
Abla sen
<gasps> Sandık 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 sandık. Koş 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 koş.
sandık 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 ben buldum. Bakın arkadaşlar. Hop aldım.
Aa, aldım.
Ya hiçbir şey çıkmadı.
Aa, burada biri daha buga girmiş, zıplayıp zıplayıp duruyor.
O benim zaten.
Hadi canım.
Bak zıplıyorum.
Sen değişmemişsin. Gel öldüreyim seni, gel.
Değiştim işte. Gel ben seni öldürürüm.
Gel ben seni öldüreyim ya. Düzel.
Tamam.
Gel buraya, neredesin? Ya
Buradayım. Tek yersin abi.
ben yalnız o ben değilim o.
Bu sensin.
<laughs> O ben değilim baby.
Gel lan buraya, seni öldüreceğim.
<laughs> Allah akıl fikir versin.
Ne haber?
Ya dur da öldüreyim, dur.
Duramıyorum işte, o sıkıntı. Vur, vur.
Oturdum.
Vur, vur.
Sen vurma ha.
Sinek gibi vuruyorsun ha.
Ya vurma vurma sen. Elinden özürlüsün herhalde.
<laughs> Ne dedi? O bu çocuk herkesi kesiyor.
Zekalı. Öldü geber. Allah Allah.
Oğlum çocuk ejderha topu attı.
Öldü geber.
Hayır. Ne haber abi? Ne haber sana? Al sana. Al sana. Sana çocuk ölümsüz. Kaç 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 kaç. Öldüm. Bir Max. Aa, bu. <laughs> Arkadaşlar bu arada hep ölüyorum. Ha bu arada
Çık geri gir. Ya da ayar. Bak şöyle yap, oluyor.
şu kostümü ben çok seviyorum.
Şöyle yap bak. Gördün mü, düzeldi.
Hiç teşekkür etmiyorum.
Rica ederim.
Etmedim ki teşekkür rica edeceğim. Neredesin?
Şeydeyim, o yine çölün şey orada var ya su, su şu ateşli bir şey var.
Sen misin lan bu? Sen misin? Ananı!